Arkadaşlar. Bugün evet, fotoğraftan da gördüğünüz gibi. Ben hemen karşımızdaki Aa, ilk buna. Bak ben buraya çok güzel oturdum. Bak yanıma otursana. Oturabiliyor musun? Tamam, otur yanıma. Çok güzel. Ama ben burada aa nasıl çıkacağım? Ha, çıktım. Çok karşıdaki kalbe gidelim arkadaşlar. Ama şu parkuru bir kere yapmadan gidemem. Ama düşüyorum. Arkadaşlar aa çünkü buzun üstündeyiz. Buzun üstündeyiz. Bu yüzden kayıyor. Ben yukarı çıktım. Kalbe. Ben kalbe gidiyorum. Aa gördüm. Geliyorum hemen. Hayır, ben öne bineceğim. Üf. Ama çok güzelmiş. Yan yana falan. Ben kalbe gittim bile ama sen de gelmek istiyorsan eğer gel gidelim tekrar. Kraliyet masası gibi mükemmel. Arkadaşlar bu videomuz biraz kısa sürebilir çünkü e, Kuromiyeri bayağı küçük bir yermiş. Benim tahmin ettiğimden daha da küçükmüş. Hayır. Hayır Beren. Aa şu yukarıya uçayım. E nasıl çıkacağım yukarı? E çıkamıyorum. Aa. Yok yok tamam çıktım çıktım. Şuna bineceğim. Aa! İçine bindim ben. Uçuyorum. Ya bırak beni bir uçacağım. Bırak beni. Ben şimdi buraya gideceğim. Aa, mükemmel. Aa gel bak şuna binelim. Bak buna dinozor. Ya çok sıkıştırıyor mu? Arkadaşlar ben arkadaşlar ben bir dakika Beren. Ben arkadaşlar ben bugün bulabumla geldim. Ne oldu?
Çocuklar.
<clears throat>
Gençler.
Arkadaşlar çok güzel. Sallanıyorum. Arkadaşlar bizi, beni ısırıyor. Hayır Beren, başka bir yere gitmek yok dedik. Bana ne, bir şey olmaz. Arkadaşlar zaten ben burada uzun biraz vakit geçireceğim, merak etmeyin. Nereye bakacağız? Aa, dümdüz bir yere bakıyoruz ama olmuyor. Şu tuşlar ne? Aa, aa içine girdim. Beren beni bulsana. Bilmiyorum. Orasını sen karar ver. Arkadaşlar ismim gözükmüyor mudur dışarıdan? Bulamadı beni. Bulabım, bulabımı takip etsen beni bulacaktın ki bunun içine girmiştim. Bulabımı takip etsen beni bulacaktın. Tamam hadi. Gözümü kapattım. Hayır, otuza kadar saymak yok. Ben saymadım. Sen de saymayacaksın. Ben de saymadım. Saklandın mı? Arkadaşlar bakın. Hadi. Tamam tamam, açık değil gözüm, merak etme. Hadi artık. Ama çok çok uzun saklandım. Hadi arkadaşlar. Tamam, bakıyorum. Yumurtanın içine saklanmamışsın. Ama ben seni hayvanını takip edeceğim, tamam mı? Hayvanını takip ettiğim için beş dakikada bulursam bir şey yapma. Nerede ya? Neredesin? Harbiden bulamadım. Ben bulurum diye düşünüyordum. Aa, hayvanı da yok ortada ki. Hadi hayvanını takip edip bulurum demiştim. Yok. Vallahi ortada yok. Bulamadım. Dur bakayım. Aa, gördüm. Yukarıdasın. Arkadaşlar.
Hadi Beren gel. Arkadaşlar. Hayır gel. Artık bitiyor video. Hayır Beren. Hadi. Hayır Beren de. Beren. Beren. Bana ne? Hayır. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı ve ding dong. Bye.